Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Mine Toker. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Metalürji Malzeme Mühendisliği Bölümünde Bölüm Başkan Yardımcısı ve öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Bu yayında sizleri, yani üniversite tercihi yapmakta olan aday öğrencileri hem bölümümüz hakkında hem de genel olarak metalürji malzeme mühendisliği hakkında bilgilendirmeye çalışacağım. Önce bölümümüzle ilgili birkaç temel bilgi vereyim. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Metalürji Malzeme Mühendisliği Bölümü bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş bir bölüm. Öğretime de ilk olarak bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi öğretim yılında başlamış bir bölüm. Şu anda öğretim ve araştırma çalışmalarımıza dört profesör, dört doçent, altı doktor öğretim üyesi ve yedi araştırma görevlisiyle devam ediyoruz. Bölümümüzde üç ana bilim dalı mevcut. Bunlar malzeme bilimi, üretim metalürjisi ve nano malzemeler ana bilim dalları. Öğretim müfredatımızda da hem metalürji malzeme mühendisliği ile ilgili temel ve geleneksel dersleri içeren hem de güncel gelişmeler ile birlikte yeni ileri malzemelere yönelik, nano malzemeleri de içeren bir müfredatla öğretim yapmaktayız. Bu bahsi geçen malzemeler nedir? Metalürji malzeme mühendisliği tam olarak ne iş yapar? Size aslında bu konuda da biraz detaylı olarak bilgilendirmeye çalışacağım. Bu tercih döneminde üniversite tercihine ek olarak aslında bir mesleki tercih yapıyorsunuz. Sadece okuyacağınız şehri, üniversiteyi, puanları bilmek değil, aslında ileride yapacağınız mesleği de biraz tanımanız gerekir bu tercihi yapmadan, bir karara varmadan önce diye düşünüyorum. O yüzden birazcık metalürji malzeme mühendisliğini tanıtmaya başlayacağım. Öncelikle şu iki kelimenin temel tanımlarından başlamak istiyorum. Metalürji ve malzeme ne demek? Metalürji kelimesi metal bilimi anlamına geliyor. Malzeme kelimesiyle ise doğal veya yapay olarak üretilmiş maddeler diye tanımlanıyor. Yani metalleri de kapsayan oldukça geniş bir tanım, malzeme tanımı. Biz malzemeleri dört temel sınıfa ayırıyoruz. Bunlar metaller, seramikler, polimerler ve kompozitler. Ve biz bu malzemeleri aslında farkında olarak veya olmayarak her alanda kullanıyoruz. Yani çevremize baktığımızda gördüğümüz her şey aslında bu malzemelerden birinin ürünü.
Ee, şöyle örneklendirecek olursam, metaller mesela her gün yemek yerken çatal bıçak olarak kullandığımız malzemeler. Ee, aynı sınıfa giren başka metalleri biz e, inşaat sektöründe inşaat malzemesi olarak da e, kullanılabilir hale getiriyoruz. E, vücut içinde kullanılan bir implant malzemesi haline de getirebiliyoruz. Veya seramikler, e, her gün çay kahve içtiğimiz fincanlar, yemek yediğimiz tabaklar, bunlar hepimizin bildiği seramik malzeme örnekleri. Ama e, biz aslında e, seramikleri her gün yine farkında olmadan e, elektronik aletlerin içinde de bir şekilde kullanıyoruz. E, bu kullandığımız e, akıllı telefonlar gibi, bilgisayarlar gibi e, elektronik e, aletlerin temel mekanizmasını e, oluşturan yarı iletkenler de aslında bir çeşit seramik. Oldukça farklı bir alan yani. E, bunun dışında polimerler e, yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. E, plastikler, e, pet şişeler, naylon poşetler e, sürekli kullandığımız bazı polimerler. Ama e, polimerlerin e, geliştirilmesi, e, iyileştirilmesiyle polimerler e, aslında çok farklı alanlarda, mesela e, yanık örtüsü olarak yapay e, deri üretiminde kullanılacak şekilde de üretilebilen malzemeler. Bir de kompozitler var dedik. Kompozitler aslında bu bahsettiğimiz e, malzemelerin birbiriyle karıştırılmasıyla e, elde edilen e, malzemeler. Ve bu e, çok eskiden beri e, uygulanmakta olan bir teknik. E, mesela e, köylerde inşaat malzemesi olarak kullanılan kerpiç bir tür kompozittir. Saman ve e, toprağın karıştırılmasıyla elde edilen bir kompozit. E, günümüzde ise e, yeni ileri teknolojilerle elde edilen çok hafif e, ileri kompozitler havacılık sektöründe e, uçakların yapımında, bazı parçalarının e, yapımında e, bile kullanılabilir durumda. Peki nasıl oluyor da e, böyle aynı sınıfta diye tanımladığımız e, malzeme türlerini biz bu kadar geniş alanlarda e, kullanılabilir hale getirebiliyoruz? İşte bu metalürji ve malzeme mühendislerinin e, devreye girdiği nokta. Biz metalürji ve malzeme mühendisleri olarak malzemelerde, bütün bu malzeme türlerinde yapı, özellik, işlem, performans ilişkisini inceliyor, anlıyor ve bunları çeşitli mühendislik alanlarında uyguluyoruz. Nasıl oluyor tam olarak? Biz e, malzemelerin öncelikle yapısını e, tanımaya başlıyoruz. E, atom düzeyinden başlayarak. İncelediğimiz malzemeyi oluşturan atomlar neler?
Bu atomların arasında ne tür bağlar var? E, bu atomlar nasıl bir şekilde dizilerek bu malzemeyi meydana getirmiş? E, biz bu malzemeyi mikroskop altında incelediğimizde ne görüyoruz? Bu gördüklerimiz bize ne ifade ediyor? Öncelikle malzemeyi bu şekilde yapısı açısından tanımaya başlıyoruz. Daha sonra e, malzemenin bu yapısı özelliklerini nasıl e, etkilemiş? Bu malzemede ne gibi özellikler gözlemliyoruz? Bunu inceliyoruz. Özellikten kastımız mekanik özellik de olabilir. Mesela bazı malzeme kırılgandır, bazı malzeme esnektir, bazı malzeme yüksek dayanıma, mukavemete sahiptir. Veya e, elektriksel ısıl özellikler olabilir. E, biliyoruz ki bazı malzemeler iletken, bazıları yalıtkan, e, bazıları sıcaklıkla çok kolay genleşiyor. İşte bu özellikleri e, etkileyen yapısal e, değişkenler neler? Biz e, da e, devamında bunları anlamaya çalışıyoruz. E, bu iki e, değişken arasında bir ilişki kurmaya çalışıyoruz. Bunun devamında da e, biz çeşitli işlemlerle bu özellikleri nasıl değiştirebiliriz? Nasıl ihtiyacımız olan e, hale getirebiliriz? Bununla ilgileniyoruz. Yani elimizdeki malzemeye e, yeni bir element ilave edersek ne olur? E, bu malzemeyi e, bir ısıl işleme tabi tutarsak özellikleri nasıl değişir? Farklı bir şekilde üretirsek e, özelliklerinde ne gibi değişimler olur? E, bunlarla ilgili e, incelemeler yapıyoruz, bilgiler ediniyoruz. Ve e, bütün bu bilgiler doğrultusunda e, belli bir uygulamaya yönelik gereksinimleri e, karşılayacak şekilde özellikleri iyileştirilmiş, geliştirilmiş e, yeni malzemeler üretiyoruz e, ve de e, yer yer geliştiriyoruz. Bu anlamda e, metalürji malzeme mühendisliği gerçekten e, aklımıza gelebilecek birçok alanı kapsayan bir bölüm. E, yani çelikten, e, çok geleneksel bir malzemeden nano malzemelere kadar çok geniş bir yelpazemiz var. E, çelik hepimizin e, duyduğu, bildiği bir malzeme. E, bizim e, de e, derslerimizde de çok üzerinde durduğumuz bir e, malzemedir. E, çelik bir e, demir karbon alaşımıdır. Yani alaşım dediğimiz hani birden fazla element içeren bir metalik malzeme türüdür. E, biz çeliğin içindeki karbon miktarını değiştirdiğimizde özelliklerinin e, çok farklı yerlere gidebildiğini biliyoruz. Farklı elementler eklersek yine özelliklerinde değişiklikler elde edebileceğimizi, mesela paslanmaz çelik elde edebileceğimizi biliyoruz. Çeliğe farklı ısıl işlemler, farklı üretim yöntemleri uygularsak yine yapısında değişiklikler oluşup bunun farklı özelliklere yol açabileceğini biliyoruz. Zaten biz bu sayede aslında çeliği bir yapı malzemesi olarak da kullanabiliyoruz, bir inşaat malzemesi olarak. Otomotiv sektöründe bir makine parçası olarak da kullanabiliyoruz. Paslanmaz çelik olarak çatal bıçak şeklinde de kullanabiliyoruz. Veya ortopedik implant şeklinde vücudumuzun içinde de kullanılabilir hale getirebiliyoruz. İşte bu bilgileri biz bu geleneksel malzemelere uygulayıp kullanabildiğimiz gibi biz bunlarla çok yeni nesil malzemeler de geliştirip üretebiliyoruz. Bu da bize aslında günümüzde çok popüler olan ve birçok konuda işe yarayan nanoteknolojide çok kilit bir nokta haline getiriyor. Biz nano malzemeler de üretip geliştirebiliyoruz veya malzemelerin özelliklerini nano düzeyde, nano mertebede de değiştirebiliyoruz. Bu nano mertebeden kastımız nedir? E, nanometre on üzeri eksi dokuz metre, yani bir metrenin milyarda biri e, gibi düşük bir ölçek e, diye tanımlanıyor. E, işte e, malzeme bilimindeki gelişmelerle mesela e, nano malzeme üretimine e, bir örnek grafen. E, grafen diye tanımlanan e, yeni nesil e, ve oldukça popüler bir e, malzeme, e, tek bir atom katmanının e, katmanı şeklinde e, üretilmiş e, karbon atomlarından oluşan bir malzeme. Tek bir atom katmanından bahsediyoruz. E, işte mesela bu e, grafen e, diye tanımladığımız malzemeden karbon nanotüpler üretilip bunlar e, kompozitlerde takviye malzemesi e, olarak kullanılıp çok yüksek mukavemetli e, yeni malzemelerin üretiminde kullanılabiliyor. E, veya malzemelerin e, yapısı nano düzeyde değiştirilebiliyor dedim. E, mesela e, implant malzemelerinin e, vücuda, e, vücutla daha iyi etkileşim içinde e, olabilmesini sağlamak adına e, malzemelerin e, nano boyutta taneler ile üretilmesi hedeflenebiliyor. E, veya yine e, tıpla ilgili e, ilaç salım sistemlerinde nano kürelerle e, vücutta e, ilaç salımı e, ve buna bağlı tedavi sağlanabiliyor. Tanı, tedavi yöntemlerinde biyo-nano sensörlerin e, üretiminde e, nano malzemeler kullanılabiliyor. E, yani bu bilgilerle geleneksel malzemeleri üretip geliştirmeye devam edebildiğimiz gibi e, çok çeşitli, çok farklı alanlarda e, işimize yarayabilecek yepyeni malzemeler de üretebiliyoruz biz e, metalürji malzeme mühendisleri olarak. Bizim bölümümüze geri dönecek olursak, bölümümüzde de bütün bu konularla ilgili araştırma ve çalışmalar öğretim üyelerimiz tarafından yapılıyor.
E, mesela e, döküm gibi, kaynak teknolojileri gibi, e, üretim metalürjisi, geleneksel seramikler gibi temel ve daha geleneksel konularda da e, çalışma ve araştırmalarımız sürüyor. E, buna ek olarak e, nanomalzemeler, yarı iletkenler, yüksek entropili alaşımlar, e, biyomalzemeler, doku mühendisliği, biyosensörler gibi alanlarda da e, öğretim üyelerimizin çalışmaları var. E, bu çalışmalar için e, altyapı olarak e, belli başlı laboratuvarlarımız var. E, karakterizasyon, döküm, ısıl işlem, toz metalürjisi, e, mekanik deneyler, e, biyomalzeme, e, korozyon laboratuvarı gibi e, çeşitli laboratuvarlarımızda hem araştırmalar e, hem de e, öğrencilere yönelik de e, uygulamalarımız devam ediyor. E, buna ek olarak üniversitemiz bünyesindeki e, araştırma merkezi olan e, ARUM'da e, daha ileri e, karakterizasyon e, için kullanılabilecek daha ileri cihazlardan da faydalanabiliyoruz. Ve e, bütün bu e, laboratuvar ve cihazlardan e, bizimle birlikte öğrencilerimiz de yararlanıp bilgilenebiliyor. Hem e, lisans dersleri kapsamında derslerin e, uygulama deneylerini e, öğrencilerimiz gözlemleme ve yapma imkanı buluyor. Hem de dördüncü sınıfta e, bitirme projeleri, bitirme tezleri kapsamında beraber çalıştıkları e, danışman hocalarıyla e, hocalarının e, araştırma konusuyla ilgili e, laboratuvarlarda kendileri bizzat deney yapma imkanı da bulabiliyorlar. E, buna ek olarak e, TÜBİTAK e, öğrenci projeleri e, bazen yazılıyor ve öğrencilerimiz lisans e, düzeyinde daha da aktif olarak da e, araştırma yapma olanağı bulabiliyorlar. E, bu e, çalıştığımız alanlardaki çeşitlilik e, bize aslında bir interdisipliner, disiplinler arası e, bölüm e, yapıyor durumda. E, bizler de zaten e, birçok bölümle ortak olarak da araştırmalar yürütüyoruz. Bunlar hem e, makine mühendisliği, kimya mühendisliği gibi mühendislik bölümleri hem de e, tıp, biyoloji gibi başka bölümler ve bu araştırmaları hem kendi üniversitemiz bünyesinde hem de başka üniversiteler ve yurt dışı ortaklıklarla da aslında yürütüyoruz öğretim üyeleri olarak. Ve bütün bu araştırma tecrübelerimizi gerek dersler gerek bu bahsettiğim çalışmalarla öğrencilerimizle de paylaşıyoruz. Öğrencilerimiz de bu bilgilerden yararlanabiliyorlar.
E, ve de e, aynı e, disiplinler arası e, bir bölüm olmanın getirdiği avantajla öğrencilerimiz kendi öğretim, e, öğrenimleri sırasında çift anadal veya yan dal yaparak da kendilerini geliştirme fırsatı bulabiliyorlar dilerlerse. Örneğin e, kimya mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine mühendisliği e, gibi bölümlerle üniversitemiz bünyesinde yan dal veya çift anadal yapma e, olanakları da mevcut. E, bunun dışında e, öğrenci değişim programlarıyla e, başka ülkelere gitme fırsatı da e, üniversitemizde mevcut. E, bölümümüzün de Erasmus, e, Çek Cumhuriyeti, Romanya ve Estonya ile e, işbirlikleri var. E, öğrencilerimiz gerekli koşulları sağlayıp başvuru e, yaptıkları takdirde e, bu ülkelere gidip bir dönem boyunca hem farklı bir ülke hem de farklı bir e, üniversite e, tecrübesi yaşama imkanı da e, bulabiliyorlar. Mezun oldukları zaman da e, öğrencilerimiz yine bu e, alan çeşitliliği sayesinde pek çok sektörde çalışabiliyorlar. E, bunlar otomotiv, savunma, havacılık, enerji, inşaat, e, biyomedikal e, alanlar gibi hani pek çok alanda e, çalışan firmalar olabiliyor ve e, mezunlarımız bu firmalarda üretim, kalite kontrol, şekillendirme, tasarım gibi pek çok aşamada çalışabiliyorlar. Ya da dilerlerse e, lisansüstü eğitime e, devam edip e, akademisyenlik yolunda e, ilerleme olanağı da e, bulabiliyorlar. E, bunlar hani hem bölümümüzün, yani bizim e, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi bünyesindeki bölümümüzün avantajları hem de genel olarak metalürji malzeme e, mühendisliğinin e, avantajları olarak anlatılabilir. Bir de bunlara ek olarak e, Eskişehir'de e, okumak da büyük bir avantaj diye düşünüyorum ben. Yani kendim öğrenciliğimi burada yaşamasam da gözlemlediğim kadarıyla Eskişehir'de öğrenci olmak oldukça güzel. E, Zaten hani hepimiz biliyoruz ki son yıllarda Eskişehir ülkemizin en gözde şehirlerinden biri. Gerek turistik olarak gerek yaşam standartları olarak oldukça öne çıkıyor. Bir öğrenci için de hani bir büyük şehir gibi kültür sanat aktivitelerine her tür erişimin sağlanabileceği bir şehir ve de bu erişimin oldukça kolay e, olduğu bir şehir olarak tanımlanabilir. E, yani bence çok güzel ve medeni bir e, öğrenci şehri Eskişehir. O yüzden bu şehirde okumanın da ben e, öğrenciler açısından e, büyük bir avantaj olabileceğini düşünüyorum. E, Benim o yüzden e, Eskişehir tercihi ve e, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Metalürji Malzeme Mühendisliği e, tercihiyle ilgili e, söyleyebileceklerim bu şekilde. E, biz bu bölümü ve Eskişehir'i e, tercih edecek olan e, öğrenci arkadaşlarımızı aramızda görmekten mutluluk duyarız. E, ben e, bütün bölümümüz adına e, tercih aşamasında olan öğrencilerimize hem başarılı bir tercih dönemi hem de sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.